Diş hekimine gitmek çoğumuz için sıradan bir olay. Belki biraz can sıkıcı ama yani hallediliyor bir şekilde. Peki ya sizin için bu ziyaret böyle aşılması gereken kocaman bir engelse? Düşünün, Konya'da bir araştırma yapılmış, engelli bireylerin yarısından fazlası yani %52'si sağlık tesisine ulaşmakta bile zorlanıyor.
Evet. Korkunç bir oran aslında.
Ve hastaneye ulaştıklarında da durum pek farklı değil. %58'i bina içinde hareket etmekte güçlük çekiyor. Bu daha ilk adım yani.
Aynen öyle. Daha kapıdan girerken başlıyor engeller.
İşte bugünkü derinlemesine sohbetimizde bize ulaştırdığınız kaynaklara bir dalalım istiyoruz. Türkiye'deki engelli bireylerin ağız ve diş sağlığı hizmetlerine erişim yolculuğunda karşılaştıkları zorluklar ve tabii bu zorlukları aşmak için neler öneriliyor, hangi çözümler geliştirilmiş bunlara bakacağız.
Hı hı.
Akademik makaleler var, geleceğe dönük politika projeksiyonları, ilginç finansman modelleri önerilmiş. Bir sivil toplum örgütünün çalışmaları var, çok etkileyici. Bir de sahadan araştırma bulguları. Amacımız bu yoğun bilgiden hani en can alıcı noktaları çekip çıkarmak ve konuyu sizin için biraz daha netleştirmek.
Aynen öyle. Bu kaynaklar aslında bize bir nevi yol haritası sunuyor. Bir tarafta sorunun ne kadar derin ve çok katmanlı olduğunu görüyoruz. Diğer tarafta ise bu karmaşık düğümü çözmek için atılabilecek adımlar, önerilen yollar var. Bizim işimiz de bu haritayı sizinle birlikte okumak, en önemli işaretleri, dönüm noktalarını belirginleştirmek. Bakalım kaynaklar bize neler fısıldıyor.
Harika, o zaman başlayalım. İlk olarak sorunun boyutunu biraz daha açalım mı? Kaynaklar genel bir tablo çiziyor sanki. Engelli bireyler diş sağlığı sorunlarına daha yatkınlar ama hizmete ulaşmaları çok daha zor.
Evet.
Yani ihtiyaç yüksek, erişim düşük. Bu Konya araştırması ve Dergi Park'taki derleme bu çelişkiyi net bir şekilde ortaya koymuş zaten, değil mi?
Evet, maalesef durum tam olarak bu. Engeller de tek bir başlık altında toplanacak gibi değil. Çok çeşitli ve çoğu zaman iç içe geçmiş durumda. İsterseniz şöyle ana başlıklar halinde bir bakalım. İlk olarak doğrudan engelli bireyin veya ailesinin yakınlarının karşılaştığı zorluklar var. Listenin başında da hep ama hep maliyet geliyor. İran'dan Kanada'ya, Suudi Arabistan'dan Konya'ya kadar birçok farklı çalışma hep bunu teyit ediyor. Tedavi masrafları karşılanamıyor çoğu zaman ve bu da ailelerin belini büken ciddi bir ekonomik yük haline geliyor.
Evet, maliyet. Sadece o anki tedavi ücreti de değildir bu muhtemelen, değil mi? Yani ulaşım masrafı vardır, belki işten alınan izinler, refakatçi gerekiyorsa onunla ilgili durumlar, görünmeyen maliyetler de cabası.
Bir dental fobi. Freeman'ın çalışmaları bu konuya epey değiniyor mesela.
Bunlar kişiyi dişçi koltuğundan kilometrelerce uzakta tutabiliyor.
Fiziksel engellerden zaten bahsettik girişte.
%50'leri aşan ulaşım ve hareket sorunu yaşayan insan var. Yani rampasız binalar, dar kapılar, tekerlekli sandalyeye uygun olmayan klinikler.
Bunlar gündelik hayatta zaten büyük engel ama sağlık hizmetine erişimde çok daha hayati bir hale geliyor sanırım.
Tam olarak öyle. Çok daha kritik. Bir de işin iletişim boyutu var. İşitme veya konuşma güçlüğü çeken bir bireyin derdini anlatması, tedavi sürecini anlaması, takip etmesi, bu başlı başına bir zorluk. Ve son olarak belki de en şaşırtıcı olanlardan biri bilgi eksikliği. Konya araştırmasında çok ilginç bir veri var. Katılımcıların neredeyse yarısı, %44,7, yasal hakları veya öncelikleri konusunda yeterli bilgiye sahip değilmiş.
Bu çok çarpıcı bir nokta aslında. Yani belki kağıt üzerinde hakları var ama ya bilmiyorlar ya da sistem o hakları kullanmalarına bir şekilde izin vermiyor.
Aynen öyle.
Peki ya sistemin kendisi? Yani sağlık kurumları, diş hekimleri, oradan kaynaklanan ne gibi engellerden bahsediliyor kaynaklarda?
İşte işin bir diğer kritik boyutu da tam burası. Kaynaklar hekim faktörü diye ayrı bir başlık açıyor adeta. Yani bazı diş hekimlerinin engelli bireyleri tedavi etme konusunda hani biraz çekinceli davrandığı veya bu alanda özel bir eğitim almadıkları için kendilerini yetersiz hissettikleri belirtiliyor. Freeman, O'Donnell, Williams gibi araştırmacılar ve Sağlık Yönetimi Perspektifi makalesi bu konuya özellikle dikkat çekmiş.
Hatta kaynaklarda genel anestezinin bazen hekimler için bir kaçış yolu olarak kullanıldığı gibi oldukça düşündürücü bir ifade de vardı sanki. Yanlış mı hatırlıyorum?
Maalesef doğru hatırlıyorsunuz. Bu da dile dikilen bir durum. Yani hekimin belki yeterli donanımı veya deneyimi olmadığında hastayı uyutarak tedavi etmeyi daha tırnak içinde kolay bir çözüm olarak görebilmesi. Bu aslında altta yatan daha büyük bir soruna işaret ediyor. Özel eğitimli personel eksikliği. Sadece diş hekimi değil, yardımcı personel olsun, teknisyen olsun, bu alanda uzmanlaşmış insan sayısı gerçekten çok az. Bertolami de multidisipliner ekiplerin önemini ve maalesef eksikliğini vurguluyor.
Hmm.
Altyapı yetersizliği de cabası tabii. Engelli bireyin ihtiyaçlarına göre düzenlenmiş klinik sayısı çok az. Özellikle genel anestezi veya sedasyon gerektiren durumlar için uygun donanıma sahip merkezler her şehirde, her kurumda bulunmuyor. Sigorta meselesi de ayrı bir düğüm. Mevcut sigortaların kapsamı bazen yetersiz kalıyor veya sigortayı kabul eden bu alanda uzmanlaşmış bir hekim bulmakta zorlanıyorlar.
Shrimshaw ve Hamaşa gibi araştırmacılar da bu engellerin altını çiziyor.
Bir de organizasyonel sıkıntılar var anladığım kadarıyla. Randevu almak bir dert, bekleme süreleri çok uzun, hastane içindeki işlemler bitmek bilmiyor. Konya araştırmasında katılımcıların %45'i hastane içi işlemlerin uzunluğunu en önemli sorun olarak belirtmiş. Düşününce bu da insanı bezdiren, yıpratıcı bir süreç olsa gerek.
Kesinlikle. Çok yıpratıcı. Tüm bunların üzerine bir de şunu eklemek lazım. Farklı engel gruplarının kendilere özgü ihtiyaçları var. Yani zihinsel engelli bir çocukla iletişim kurmak farklı beceriler gerektirir. Otizmli bir bireyin duyusal hassasiyetleri olabilir. Görme engelli birinin ağız hijyenini sürdürmesi için özel destek gerekebilir. Her grubun kendine has zorlukları ve ihtiyaçları var.
Gerçekten de tablo böyle bakınca oldukça karmaşık ve zorlu görünüyor. Konya'daki araştırmada çıkan bir başka çarpıcı sonuç daha vardı. Engelli bireylerin yasal olarak tedavi önceliği olmasına rağmen sadece %31,7'si bu haktan faydalanabildiğini söylemiş. Bu da sistemin hani kağıt üzerinde vaat ettiğiyle pratikte olan arasındaki farkı çok net gösteriyor sanki.
Maalesef öyle.
Peki bu kadar çok ve çeşitli engel varken bir çıkış yolu var mı? Kaynaklar çözüm olarak neleri işaret ediyor? Biraz da umut veren tarafa bakalım mı?
Evet, bakalım. Umut verici kısım da burası zaten. Kaynaklar sadece sorunları sıralamakla kalmıyor, aynı zamanda çok yönlü ve gerçekten sistemik çözüm önerileri de sunuyor. Bunları birkaç ana başlıkta toparlayabiliriz aslında. Öncelikle işin temelinde yasal ve politik düzenlemeler yatıyor. DT News röportajında özellikle vurgulanan bir nokta var. Ulusal düzeyde kapsamlı bir engelli diş sağlığı politikası oluşturulmalı diyorlar. Mevcut genelgeler, yönetmelikler var tabii. Mesela Sağlık Bakanlığı'nın 2023 sayılı genelgesi gibi. Ama bunların kağıt üzerinde kalmaması, güçlendirilmesi ve uygulamasının sıkı takip edilmesi gerekiyor. Az önce bahsettiğiniz o öncelik hakkı gibi hakların pratikte işlemesi mutlaka sağlanmalı.
Anladım. Yani önce sağlam bir yasal zemin ve politika şart. Peki ya eğitim tarafı, hani hekimlerin isteksizliği veya yetersizliği demiştik. Bu konuda ne gibi somut adımlar öneriliyor?
Eğitim ve farkındalık çözümün ikinci önemli ayağı. Çok net bir öneri var. Diş hekimliği fakültelerinde engelli diş hekimliği dersi zorunlu olmalı. Hem DT News'da hem de Sağlık Yönetimi Perspektifi makalesinde bu çok güçlü bir şekilde dile getiriliyor. Mezun olmuş, halihazırda çalışan diş hekimleri içinse Türk Diş Hekimleri Birliği TDB kanalıyla düzenli hizmet içi eğitimler öneriliyor. Sürekli eğitim yani. Bu eğitimler sadece teknik bilgi değil tabii. Aynı zamanda iletişim becerileri ve empati yeteneğini de kapsamalı. Farkındalık sadece hekimlerle sınırlı değil tabii ki. Engelli bireylerin aileleri ve bakıcılarının da ağız sağlığının önemi konusunda bilinçlendirilmesi şart. Bu da çok önemli.
Peki gelelim hizmetin kendisine.
Özellikle o ulaşım, fiziksel mekan gibi engelleri aşmak için ne gibi modeller düşünülmüş? Daha yenilikçi farklı yaklaşımlar var mı?
Evet, burası oldukça heyecan verici aslında. Kaynaklarda öne çıkan bayağı iddialı bir model var. Kademeli hizmet modeli. Ülkeyi kapsayacak şekilde 3 aşamalı bir yapı öneriliyor. Şöyle düşünün, en altta özellikle kırsala da ulaşması hedeflenen mobil üniteler. Yaklaşık 746 adet ihtiyaç öngörülüyor bu üniteler için. Bir üst kademede her ilde kurulacak engelli diş tedavi merkezleri 81 adet. En üstte ise en karmaşık vakaların, özel uzmanlık gerektiren durumların ele alınacağı tam donanımlı bölgesel mükemmelliyet merkezleri. 7 adet öneriliyor bunlardan. Hatta bu model için 5 yıllık bir uygulama planı taslağı bile hazırlanmış. Yani bayağı detaylı çalışılmış.
Kulağa çok organize ve kapsamlı geliyor gerçekten. Özellikle bu mobil üniteler fikri, hani hizmeti doğrudan ihtiyaç sahibinin ayağına götürmesi açısından çok mantıklı. Peki bu merkezlerde kimler çalışacak? Mesela genel anestezi ihtiyacı nasıl karşılanacak bu modelde?
İşte o mükemmeliyet merkezleri ve il merkezleri tam da bu tür ihtiyaçlar için düşünülmüş. Özellikle iletişim kurulamayan, koopere olamayan hastalar için genel anestezi ve sedasyon imkanlarının bu merkezlerde yaygınlaştırılması kritik bir nokta olarak belirtiliyor. Ve bu merkezlerde sadece diş hekimi değil, çocuk diş hekimi yani pedodontist, anestezi uzmanı, özel eğitimci, belki psikolog gibi farklı uzmanlardan oluşan multidisipliner ekiplerin görev yapması öngörülüyor. Projeksiyonlar da oldukça çarpıcı bu arada. Bu tür özel bakım ve anestezi gerektiren vakalar için ülke genelinde yaklaşık 2700 genel anestezi ünitesine ihtiyaç duyulabileceği hesaplanmış. Mobil ünitelerse daha çok koruyucu hekimlik uygulamaları, basit tedaviler ve tabii ki eğitim için düşünülüyor. Hizmeti hastanın ayağına, belki okuluna veya yaşadığı yere götürmek hem o büyük ulaşım engelini aşıyor hem de hastanın bildiği, güvende hissettiği ortamda daha rahat etmesini sağlıyor.
Bu projeksiyonlar, 2700 anestezi ünitesi, öngörülen 25 binden fazla personel, ihtiyacı 7 milyar TL'nin üzerinde bir başlangıç yatırımı, aslında ihtiyacın ne kadar devasa olduğunu ve önerilen çözümün de ne kadar kapsamlı bir sistem değişikliği gerektirdiğini net bir şekilde gösteriyor. Peki ya işin finansmanı? Maliyet en büyük engellerden biriydi dedik. Bu devasa sistem nasıl finanse edilecek, öneriler var mı?
Finansman, evet, dördüncü önemli başlık. Genel bir beklenti, sağlık sigortası kapsamlarının genişletilmesi ve özellikle dezavantajlı gruplar için tedavi giderlerinin tamamına yakınının karşılanması yönünde. Bu zaten temel bir talep.
Bunun yanında kaynaklarda ilginç, yenilikçi bir finansman modeli önerisi de dikkat çekiyor. Şöyle bir fikir ortaya atılmış. Özel sağlık kuruluşlarının yıllık gelirlerinin çok küçük bir oranını, örneğin binde 48'ini, bu alana, yani engelli bireylerin diş tedavilerine aktarması ve bunun karşılığında da bir vergi teşviki alması gibi bir mekanizma düşünülmüş. Hesaplamalara göre bu yolla yıllık yaklaşık 312 milyon TL gibi bir fon oluşturulabilir deniyor. Bu tabii ki tek başına tüm ihtiyacı karşılamaz ama önemli bir başlangıç veya ek kaynak olabilir.
İlginç bir model önerisiymiş gerçekten. Peki başka? Altyapı, destek hizmetleri gibi konular var mı?
Olmaz mı? Beşinci olarak onlar geliyor. Mevcut hastanelerin ve kliniklerin fiziki olarak erişilebilir hale getirilmesi şart. Yani rampalar, asansörler, uygun genişlikte kapılar, engelli tuvaletleri gibi temel düzenlemeler artık standart olmalı. Ayrıca hastane içindeki o bürokratik işlemlerde, oradan oraya koşturmacada yardımcı olacak, yol gösterecek refakatçi veya hostes benzeri destek personelinin olması da öneriliyor. Bu da hayatı kolaylaştırır. İşitme engelliler için işaret dili bilen personel istihdamı da yine altı çizilen önemli bir ihtiyaç.
Anladım. Son olarak da koruyucu hizmetler var sanırım listede. Yani iş işten geçmeden, hastalık oluşmadan önlemek.
Kesinlikle altıncı ve belki de uzun vadede en etkili eksen bu. Koruyucu hizmetlere odaklanmak. Flor vernik, fisür örtücü gibi koruyucu uygulamaların yaygınlaştırılması, ağız hijyeni eğitiminin çok küçük yaşlardan itibaren özellikle risk gruplarına yönelik verilmesi gerekiyor. Kaynaklarda aile hekimliği sistemine benzer bir aile diş hekimliği modeli kurulması fikri de tartışılıyor. Bu da ilginç bir öneri. Engelli bireylerin devam ettiği özel eğitim kurumlarıyla diş sağlığı merkezleri arasında sıkı bir işbirliği kurulması da şart. Koruyucu hizmetlerin bu kitleye ulaşmasında bu işbirliği kilit rolü oynayabilir. Ve şunu unutmamak lazım. Koruyucu hizmetlere yapılan her kuruş yatırım uzun vadede çok daha pahalıya mal olan tedavi maliyetlerini de ciddi oranda azaltacaktır. Maliyet analizi çalışmaları bunu net olarak gösteriyor. Yani hem sağlık hem ekonomi için kazanç.
Gerçekten çok boyutlu, üzerinde epey kafa yorulmuş öneriler bütünü. Kademeli model, mobil klinikler, eğitim reformu, finansman fikirleri. Peki tüm bu teorik modellerin, iyi niyetli önerilerin pratikte bir karşılığı var mı? Yani sahada bu ruhla çalışan, bir şeyleri değiştirmeye çalışan somut örnekler görüyor muyuz?
İşte tam bu noktada kaynaklarınızda da özel bir yer verilen, gerçekten ilham verici bir örnek karşımıza çıkıyor. Engelsiz Dişler Derneği.
Bu dernek az önce konuştuğumuz birçok teorik çözüm önerisini alıp bizzat sahada uygulayan harika bir yapı.
Evet, onların çalışmalarına dair bilgiler de vardı kaynaklarda. Ne yapıyorlar tam olarak, biraz daha açabilir misiniz?
Engelsiz Dişler Derneği özellikle zihinsel engelli çocuklara odaklanıyor. Ve yaptıkları en önemli şeylerden biri hizmeti çocukların ayağına götürmek. Yani kendi okullarına, alıştıkları, güvende hissettikleri ortamlara. Nasıl mı yapıyorlar? Bağışlarla kurdukları, içinde tam 7 tane diş tedavi ünitesi ve 6 tane de eğitim ünitesi bulunan gezici bir Sahra Diş Polikliniği ile. Aslında bildiğiniz kocaman bir tır bu klinik.
Vay canına! Mobil ünite fikrinin canlı, yürüyen bir örneği yani. Peki kim çalışıyor bu klinikte? Masraflar nasıl karşılanıyor? Bu kadar büyük bir operasyon sonuçta.
İşin en etkileyici ve takdire şayan yanlarından biri de bu zaten. Dernek üyesi diş hekimleri, asistanlar, stajyerler, hemşireler, teknisyenler, bu ekipteki herkes tamamen gönüllülük esasıyla çalışıyor. Çocuklardan veya ailelerinden tek kuruş ücret veya herhangi bir sosyal güvence, sigorta vesaire talep etmiyorlar. Tamamen ücretsiz. Gittikleri yerlerdeki yerel yönetimlerden veya kurumlardan tek beklentileri, tırın yakıtı gibi bazı temel ulaşım giderleri ve ekibin konaklaması konusunda destek olmaları. Hepsi bu.
İnanılmaz bir fedakarlık.
Öyle gerçekten. Yaptıkları işler de hem acil ihtiyaca yönelik hem de geleceğe dönük bir yatırım niteliğinde. Basit dolgular, diş çekimleri gibi o anki acil tedavileri yapıyorlar ama aynı zamanda her çocuğa birebir maketler üzerinde uygulamalı ağız sağlığı eğitimi veriyorlar. Nasıl fırçalanır, nelere dikkat edilir, bunu öğretiyorlar.
Rakamları da oldukça etkileyiciydi sanki, değil mi? Kaynaklarda vardı.
Kesinlikle öyle. Bugüne kadar 100 binden fazla çocuğa ulaşmışlar. Bu inanılmaz bir rakam. Hakkari'den Edirne'ye, hatta ülke sınırlarını aşıp Balkanlardaki Novi Pazar'a kadar 200'den fazla farklı noktada çalışma yapmışlar. Düşünün, kat ettikleri yol 130 bin kilometreyi geçmiş. Ve bu çalışmalara 1400'den fazla stajyer diş hekimi ve 1000'in üzerinde gönüllü diş hekimi katılmış. Bu aynı zamanda o genç diş hekimleri için de inanılmaz bir deneyim ve farkındalık kazanma alanı yaratıyor aslında.
Muazzam.
Derneğin amacı tabii ki Türkiye'deki tüm ihtiyacı tek başına karşılamak değil, böyle bir iddiaları yok. Ama şunu çok net gösteriyorlar. Bakın, bu iş yapılabiliyor. Yeterli istek, iyi bir organizasyon ve gönüllülük ruhuyla bu çocuklara ulaşmak mümkün.
Aynı zamanda düzenledikleri çalıştaylarla birinci Engelsiz Dişler Çalıştayı gibi daha büyük resmi de hedefliyorlar. Yani ulusal politikaların oluşturulması, eğitim sisteminin iyileştirilmesi gibi konularda da söz söylüyorlar, farkındalık yaratmaya çalışıyorlar. Sistemsel değişime de katkı sunuyorlar.
Gerçekten müthiş bir çaba ve çok somut bir başarı hikayesi. Teoride konuştuğumuz mobil hizmet, yerinde tedavi, eğitimin önemi, gönüllülük gibi pek çok unsurun ete kemiğe bürünmüş hali adeta. Aynı zamanda sistemdeki boşlukları da doldurarak aslında neye, nasıl bir hizmete ihtiyaç olduğunu da canlı canlı gösteriyorlar. Çok değerli. O zaman şöyle bir toparlayalım isterseniz. Gördük ki Türkiye'de engelli bireylerin ağız ve diş sağlığı hizmetlerine erişimi önünde maliyetten fiziksel engellere, eğitim eksikliğinden bilgi azlığına kadar pek çok ciddi katmanlı engel var. Ama diğer yandan bu engelleri aşmak için detaylıca düşünülmüş politika önerileri, kademeli hizmet modelleri, mobil klinikler gibi yenilikçi yaklaşımlar mevcut. Ve en önemlisi Engelsiz Dişler Derneği gibi bu işe gönül vermiş harika işler başaran inisiyatifler de var. Peki tüm bu tablo sizin için ne ifade ediyor? Buradan nereye varmalıyız sizce?
Bu tabloyu görmek, yani bu engelleri ve çözüm önerilerini bir arada değerlendirmek aslında hepimiz için çok önemli. İster politika yapıcı olun, ister bir sağlık çalışanı, ister çocuğunun tedavisi için çırpınan bir ebeveyn, ister sadece konuya duyarlı bir vatandaş. Hiç fark etmez. Çünkü bu sadece bir diş sağlığı meselesi değil, bu bir insan hakkı meselesi, bir sosyal adalet ve en temelde bir yaşam kalitesi meselesi. Kaynaklar bize şunu gösteriyor. Evet, sorun büyük, karmaşık ama çözümsüz değil. İzlenebilecek yollar, uygulanabilecek modeller var. Yeter ki gerekli adımlar atılsın, o irade ortaya konulsun.
Belki de dinleyicilerimize son bir soruyla veda edelim o zaman. Sizce bu konuşulan kapsamlı modellerin, iyi niyetli önerilerin ve Engelsiz Dişler gibi ilham veren örneklerin yaygınlaşıp kalıcı hale gelmesi için en kritik faktör nedir? Sadece daha fazla para mı yoksa toplumsal farkındalığın artması, kurumların gerçekten el ele vermesi ve hepsinden önemlisi kararlı bir siyasi irade mi daha belirleyici olacak? Üzerine düşünmeye değer bir soru belki de. Bu derinlemesine sohbeti gerçekleştirmemizi sağlayan gerçekten çok kapsamlı ve değerli kaynakları bizimle paylaştığınız için öncelikle size çok teşekkür ederiz ve bu sohbetin sonunda özellikle iletmemiz istenen özel bir teşekkür var.
Evet, evet. Bu alandaki farkındalığın yeşermesinde, çözümlerin tartışılmasında ve hatta hayata geçirilmesinde öncü rol oynayan çok değerli isimlere bir minnet borcumuz var gerçekten.
Engel Tanımayan Diş Hekimleri Derneği'nin kurucusu Profesör Doktor Ertuğrul Sabah'a ve bu paha biçilmez çalışmaları yürüten, bunu bir proje haline getirerek size ve sizin aracılığınızda da bize kadar ulaşmasını sağlayan diş hekimi Faruk Yanık'a bu alana yaptıkları büyük katkılardan dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Emeklerine sağlık.
Kesinlikle sonsuz teşekkürler.
Bir sonraki sohbetimizde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.